Oyunkolik Macerası kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalımın nefis bir videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'e yeni gelecek güncellemeler neler olacak onlara göz atacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bundan sonra gelecek iyi videolardan siz haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi gelin videomuza geçelim. Evet sevgili dostlarım, benim biliyorum ki sizler de benim gibi P U B G Mobile'de neler olacak, neler olup bitecek, güncellemeler neler geleceğini hepiniz ben de sizler kadar merak ediyorum aslında. Ve ben de sürekli sürekli yani araştırıyorum neler gelecek, neler olacak konusunda ben sürekli sizden önce ben araştırıp sizlerle paylaşmaya çabalıyorum. Bugün sizlerle birlikte o neler gelecek önce onlara bakalım. Gelin hemen şöyle videomuzu ben çekmiştim arkadaşlar. Burada yeni gelecek arkadaş biliyorsunuz yeni bir çark geliyor. Agume'nin çarkı arkadaş. Şöyle bir sesleri var arkadaşlar. Böyle düşman gördüğü şeklinde de karakter de olabilir ama ben şuradaki yazı şeklinde yani konuşmadan ben onu anladım. Yani değişik bir şey de olabilir. Hani şurada zaten konuşmalarda görebilirsin. Bunlar kart şeklinde gelecek konuşma kartları. Ama bilemem. Onu ileriki zamanlarda net olarak göreceğiz. Şu premium arkadaşlar, premium sandık biliyorsunuz şu an özel sandık var arkadaşlar. Premium sandığa şöyle bir set gelecek arkadaşlar. Ama ne oldu tam olarak belli değil. Bir A K M ile bir motor desenimiz var. Henüz tam olarak ortaya sürülmedi arkadaşlar. Bir tane daha kıyafet olacak. Efsanevi şeklinde. Efsanevi şeklinde setlerimiz var. Şurada ismiler gözüküyor. Bir de sis bombası geliyor premium'e. Ee, bayağı set var bu, e, bu sezon. Premium sandık bir on dört gün sonra gelecek. Yani özel sandık şu an var biliyorsunuz. Bir M yedi yüz altmış iki de var arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Şu an setler olmadığı için net olarak şu an, şu an setlerin görünümü yayınlanmadı. Silah desenleri sadece isimler neler olacağını buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Bomba var. Bomba da geliyor. Bir tane de paraşüt var. Şöyle kıyafet destansı bunlar olacak arkadaşlar. Destansı iki tane kıyafetimiz var. Bir iki karakter arka şu karakteri biliyorsunuz. Arkadaşlar zaten size önceki videomda size göstermiş, izlemediyseniz de onu da sonradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çark var arkadaşlar, biliyorsunuz çark şekli gelecek, ayrı ayrı setler olacak arkadaşlar. Ee, bu paraşütlerin desenleri tam yayınlanmadığı için size net olarak gösteremiyorum. Ama şunlara iyi bakabilirsiniz. Zaten çark için ne olacağını size kısaca görebilirsiniz. Ee, setler, set bu destansı bir çerçeve var arkadaşlar. Şurada bakın çark içinde şuyla bu e, emojimiz olacak arkadaşlar.
İşte ben karakterini zaten daha önceki videomda size göstermiştim. Burada tekrardan gösteriyor arkadaşlar. Şöyle bir program var arkadaşlar. İzleyelim sizle birlikte. Büyük ihtimalle bu sandık olacak. Ee, sandıkta gelecek bunlar arkadaşlar. Klasik sandık büyük ihtimalle, yanlış bilmiyorsam. Eğer yanlış biliyorsam da aşağı kısmında yorumlarda belirtin bir yanlışım varsa da. Aynen arkadaşlar, klasik sandığa gelecek bunlar. Klasik sandık olacak eşyalar. Kask güzel bence, kask iş görür ama çıkması o biraz yüksek ki. Kar doksan sekiz pek beğenmedim. Sizin düşünceniz ne olur, olur onu bilemem. Aşağı kısmında belirtin istiyorsanız. Bomba deseni ben beğendim ama çok fazla bomba deseni yeniyor. Biraz değiştirmeleri lazım. Molotoflara falan yönelmeleri gerek biraz. Yani iş görür. Tesla arkadaşlar biliyorsun, Tesla ile birlikte Tesla bir araç var arkadaşlar. Dörtlü araç var ya arkadaşlar, onlar gelecek. Normal M C L araçlar gibi bu Tesla da geliyor arkadaşlar deseni. Daha deseni tam olarak e, göstermediler ama ileriki günlerde geldiği gibi ben size göstereceğim. Ee, arkadaşlar bir de A K M deseni geliyor. Ee, sandık olacağını sanmıyorum ama e, büyük ihtimalle çark olur o da. Çünkü e, bayağı bir geliyor. Bir de U M P var. U M P büyük ihtimalle e, hani böyle sandıklar var ya, sandığa gelir o büyük ihtimal ama A K M büyük yüzde yüz, bak yüzde yüz diyorum, çarka gelir o. O U M P ama yüksek ihtimal e, dediğim gibi sandıklardan geleceği belli. Sis bombası güzel yapmışlar. Bir de M yirmi dört deseni gelecek bu ileriki günlerde. M yirmi dört ölüm ekfeti güzel. Bir de D P defen sevenler için de arkada bir D P de geliyormuş. Bu, bunların net olarak tarihi yok arkadaşlar ama e, gelecek sezon itibariyle gelecek olan eşyalar, yani o sezon içinde her şey hepsi gelecek olan eşyalar belli bir süre arasında. Şöyle setler var arkadaşlar. Şu an net olarak gösteremediğim için arkadaşlar, yani sadece isimler aşağıda görebilirsiniz. Solda zaten size resim olarak gösteriyoruz zaten arkadaşlar, çerçeve filan. Kar doksan sekiz desenleri şöyle bakın arkadaşlar. Avatarlarımız var böyle.
Yani dört tane karakter var arkadaşlar. Dairom bunları göstermiyor ama maskara mı? Ben onu maskara gelebilir herhalde. Maskara mı geliyor o konuda bilmiyorum. Maskara çünkü motoru da gelecek, çantası da geliyor. Ki biliyorsun bu Nisan e, maskara gelmedi normalde. Maskara gelecekti ama maskaranın çantasıyla motoru geliyor ama nereye geliyor o konuda zerre bir fikrim yok, size şu an gelecek diyemem. Şöyle bir seslendirme, karakter seslendirmeleri falan da var. Bir de kıyafet, paraşüt. Bunlar arkadaşlar özel sandığa gelecek eşyalar bu arada. Biliyorsunuz şu an özel sandığı var. Premium sandıktan sonra tekrardan bir özel sandık geliyor arkadaşlar. Özel sandık içeriği böyle olacak. Eski sezon kıyafetleri içeren bir şey olacak yeni zamanki gibi. Bunu size belirtmek isterim. Ee, Firavun Firavun olacak büyük ihtimal. Firavun'a yönelik şeyler de gelecek arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen sezon Ee, geçen sene bu sene bu zamanlarda Firavun gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Eğer yanlışım varsa da kusura bakmayın, o konuda bir şey diyemem. Güzel ama premium özel sandığa gelecek eşyalar güzel yani. Eski sezon şeylerini getiriyorlar her zamanki gibi. Alamayan arkadaşlar özel sandık açıp e, alabilirler böylelikle. En azından kaçırmış olan arkadaşlar için güzel yani, ben sevdim. Şunun kıyafeti getirmemişler herhalde. Getirmişler de ben mi göremiyorum? Herhalde kıyafeti getirmişler. Kask ile şey, şapka ile e, ağızlık mı getirmişler sadece? Öyleyse kötü olur. Ay Victor'u ne hale getirdim ben yeğenim. Bari karakteri kız yapaydın. Şu alttakileri arkadaş yüz elli U C Alman aldıysa arkadaşlar bayağı şans şu an. Yani özel sandığa koymuşlar. yüz elli U C'ye almıştık zaten sevgili dostlarım böyle. Yani arkadaşlar özel sandığa gelecek eşyalarımız da böyle. Biliyorsunuz ki Royal Pass'a çok az süre kaldı. Yaklaşık bir hafta sonra. Yani şu an videomuzu ben bugün yayınlayacağıma göre üç gün dört gün sonra Royal Pass resmi olarak yayınlanacak eşyaları hepsi size neler olacağı konusunda ilk bu kanalda göreceğinize emin olabilirsiniz arkadaşlar. Diye geldiği gibi sizlerle paylaşacağım ve çekilişimiz olacaktır arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle takipte kalın. Çekilişe katılmayı unutmayın. Videoyu ben burada kapatıyorum. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı, videoları beğendiyseniz de beğenmeyi ve bundan sonra gelecek ilk videolardan da siz haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın.